Merhaba arkadaşlar, karşımıza 2023 AYT'de çıkmış permütasyon kombinasyon konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? Bir manav satacağı 6 meyveden her birinin kilogram satış fiyatını aşağıdaki gibi belirlemiştir. Manav 6 bölmeden oluşan bir tezgahın arka orta bölmesine muzları şekildeki gibi yerleştirmiştir. Manav çırağından kalan 5 çeşit meyveyi tezgahın boş kalan bölmelerine her bir bölmede farklı bir çeşit meyve olacak ve önde olan her bir bölmedeki meyvenin fiyatı hemen arkasındaki bölmedeki meyvenin fiyatından daha ucuz olacak şekilde yerleştirilmesini istemiştir. Buna göre çırak bu meyveleri tezgaha kaç farklı şekilde yerleştirebilir demiş. Manav bizden ne istiyor? Öndeki meyvelerin arkadaki meyveden daha ucuz olması gerekiyor diyor. Muzu yerleştirmiş, hemen muzu sildik. Baktığımızda en pahalı meyvemiz ne? Çilek. O halde çileğin önde olma ihtimali yok. Çünkü öne ucuz meyveler gelecek arkadaşlar. O halde çilek arkada olacak. Ya sol arka bölmeye ya da sağ arka bölmeye çilek gelecek. Diyelim ki çilek sol arka bölmeye gelmiş olsun. O halde buradan çileğimizi de silelim. Şimdi sırasıyla durumları inceleyelim. Diyelim ki sağ arka bölmeye kivi gelmiş olsun. O halde kiviyi buradan siliyorum. Geriye kalan bu 3 meyve kaç değişik şekilde buraya sıralanabilir? 3 faktöriyel kadar sıralanabilir dedik. Peki sağ arka bölmeye kivi değil de portakal gelirse kaç durum oluşacak? Hadi onu da bulalım. Bu durumda da portakalı sildim buradan. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Elimizde kivi var, elma var, ayva var. Kivi nereye gidebilir? Çileğin ya da muzun önüne gelebilir. Bakın portakalın önüne gelemez çünkü daha pahalı. O halde kivinin gidebileceği kaç yer var dersem 2 yer var dedim. 2'yi koydum. Çarpı. Diyelim ki kiviyi buraya yerleştirmiş olalım. Ve buradan silelim. Böyle bir durumda geriye kalan iki meyve kendi arasında 2 faktöriyel kadar yer değiştirebilir diyebiliriz. Çünkü bu iki meyve de gördüğünüz üzere muz ve portakaldan daha ucuz. Şimdi neye bakalım? Sağ arka bölmeye bu sefer ayva gelsin diyelim. Ve buradan ayvayı silelim. Böyle bir durumda elimizdeki meyveler neler? Kivi var, elma var, portakal var. Kividen başlayacak olsam kivi nereye gidebilir? Ya çileğin önüne ya muzun önüne. Yani kivinin gidebileceği iki yer var deyip 2 çarpı dedim. Diyelim ki kiviyi buraya yerleştirdim. Buradan da sildim. Şimdi buraya daha da dikkat arkadaşlar. Bakın elimizde elma var, portakal var. Ben elmayı muzun önüne yerleştirecek olsam portakala bakın tek bir yer kalıyor burası. Ve portakal ayvadan daha pahalı bir meyve. Böyle bir durum olamaz. O halde bizim elmayı sadece buraya yerleştirebileceğimizi görmemiz lazım. Böyle bir durumda da portakal buraya yerleştirilecek dedik. Yani geriye tek durum var deyip çarpı 1'dir dedik. Sırada ne var? Elma var. Elmayı sağ arka bölmeye yerleştirmiş olsak. Böyle bir durumda bakın önüne daha ucuz bir meyve koymak istiyorum ama elma zaten en ucuzdu. O halde elmanın sağ arka tarafta olma ihtimali yok. O halde bizim durumlarımız bunlardır. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Bakın biz başta çileği sol arka bölmeye yerleştirdik. Aynı şekilde çilek sağ arka bölmeye de gelebilir deyip bu durumları 2 ile çarpacağız diyebiliriz. O halde hesaplamaya kalkarsak 3 faktöriyel 6'dır dedik.
2 çarpı 2 faktöriyeldi. 2 faktöriyel 2'dir. 2 çarpı 2'den 4'tür. 2 çarpı 1 2'dir. Yani bunları toplarsak 12 durum var. Bu çileğin sol arkada olma durumu. Bir de sağ tarafta olacak deyip çarpı 2 demiştik. 12 çarpı 2'den cevaba 24 diyebiliriz. Şimdi aklınıza şu gelmiş olabilir. Hocam bu biraz uzun oldu. Daha kısa bir yol var mı? Şu şekilde de düşünebilirdik arkadaşlar. Şeklimizi bir silelim. Şimdi bu arkadaş bakın muzu buraya yerleştirmişti. Muzu sildik. Muzun önüne hangi meyveler gelebilir desem çilek gelemez çünkü muzdan daha pahalı. Kivi, elma, ayva, portakal bunlardan herhangi birisi gelebilir. Yani buraya 4 çeşit meyve gelebilir diyebiliriz. 4 çarpı dedik ve diyelim ki buraya portakal gelmiş olsun. Çok önemli değil hangisinin geldi. Birisini sildik. Şimdi en can alıcı kısma geldik arkadaşlar. Elimizde kaç meyve var? 4 meyve var. Ben bu 4 meyve arasından 2 meyveyi kaç değişik şekilde seçebilirim? 4'ün ikilisi kadar seçebilirim. Hocam niye 2 meyve seçtik? Arkalı önlü yerleştireceğiz ya arkadaşlar. Diyelim ki elmayla çileği seçtiğimizi düşünün. Elma ve çilek buraya kaç şekilde yerleşebilir? Çilek arkada, elma önde olmak zorundadır. Yani buraya 4'ün ikilisi kadar 2 boşluğu doldurabilir dedik. Geriye 2 boşluk kaldı. 2 meyve seçeceğiz. O halde 2'nin ikilisi kadar seçim olabilir diyebiliriz. O halde bu işlemi yapacak olsak 4 çarpı dedim. 4'ün ikilisi 4'ten itibaren 2 sayı yaz. 2'yi 1'e kadar götür. 2'nin ikilisi 1'dir dedim. 4 kere 3 12'dir. 2'ye bölersek 6 dedim. 4 çarpı 6'dan cevabımız 24'tür diyebilirsiniz.